Herkese merhaba. Merhaba, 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 merhaba. Ben Kevin Selim. Kevin Selim, Kevin Selim, Kevin Selim ASMR. Kanalıma hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Umarım çok, çok, çok iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Bugün bu videoda sizlerle birlikte Subway Mukbang ASMR videosu yapacağım. Subway'deki farklı bir dürümler, farklı bir salata ve farklı bir sandviçler vardır. Tavuk lokmalı sandviç vardı. Marinara bir sandviç vardı ve ton balığı bir sandviç vardı vesaire vesaire. Ben biftek ve peynir sandviç almaya karar verdim. İçi bu şekilde. Ben gitmeden önce ortalıklarını da kestim. Kesti, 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 kesti. Çünkü Sub 31 hamburger, <laughs> Sub 31 sandviç aldım. Sub 30 sandviç aldım. Sub 30 biftek ve peynir 300, 335 TL. Ve yanımda patates kızartması var. Şöyle. Bir de içeceği Fuze Tea. Fuze Tea de aldım. Bunu hepsi yiyeceğim. Ama bu video başlamadan önce bu video beğenip aşağıdaki yorumlara yazıp YouTube kanalıma abone olmayı asla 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 unutmayın. Neyse, umarım bu videoyu beğenirsiniz. Hemen başlayalım. Arkadaki ses duyuyorsanız çok özür dilerim. Çocuklar dışarı çıkıp garip bir ses yapıyor. Fuze Tea'ni açayım. Parmesan bir ekmek aldım.
Bu arada şöyle bir şey vardı. Islak mendili vardı. Subway logosu. Parmesan bir ekmek aldım. Çekirdek olmadan bir ekmek varmıştı ama çekirdekli bir ekmek aldım. Ve hemen bunu deneyeceğim. Hardal sosu aldım. Ballı hardal sosu aldım. Ve hemen bunu deneyeceğim. Bakalım güzel güzel mi kötü mü? Bismillahirrahmanirrahim. Subway'den nereden, hangi şehirden aldın diyeceksiniz, söyleyeyim size. Yalova'da Vega AVM'de Subway'e giderken aldım. Paket istemiştim. Evime getirdim ve hiç erimemişti. Bu arada biftek ve peynir sandviç tadı çok güzelmiş. Ama keşke peynir koyarken cheddar alsaydım. Tadı daha lezzetli olurdu. Ama sıkıntı yok. <laughs> İçi domates var, salatalık ve ufacık bir şeyler var. Bakın bu şekilde. Fuze de içeyim. 335 lira bir sandviç için pahalı belki ama alıp yenebilir. Keşke sub 15, sub 30 yerine sub 30 yerine sub 15 alsaydım daha uygun olurdu.
Ama neyse. Arkasında bu şekilde. Bir de soğan da vardı içinde. Hadi. Büyük bir patates kızartması yerim. Kocaman oldu bakın. Arkadaşlar bir şey söylemem lazım. Bir haftadır normal video gelmiyordu. Kusura bakmayın. Fikrim bulamıyordum. Sonra da Fransız kanalımda aktifleşmem lazım. Aktif olmam lazım. Video paylaşmam lazımdı. O yüzden bu kanalda yeni bir video gelmiyordu. Bir de geçen videomda şöyle diyeyim. Yayını bıraktım diye söylemiştim. Ben yine de söyleyeyim. Sadece YouTube'dan para kazanmadığım için yayını bıraktım demedim ki ama şey demiştim ama sadece YouTube'dan para kazanmadığım için yayını bırakmadım da neden yayını bıraktım? Çünkü yayını yapacak gücüm yoktu. Yani ne TikTok'ta ne de YouTube'da canlı yayını yapacak gücüm yoktu. Hiç gücüm kalmadı. O yüzden yayını bıraktım. Ne zaman yayını yapacağım bilmiyorum. Ama TikTok'ta olacak. Belki de YouTube'da, ben bilmiyorum.
Eski yayın videolarımı kaldırdım. Yayını bıraktım diye sildim. Ama keşke silmeseydim. Patates kızartmasını yiyelim. Sossuz bir patates kızartması yedim. Ve şimdi soslu bir patates kızartması yiyelim. Ketçap kalmadığı için acı sos koymaya karar verdim. Bence bu kadar çok patates, bu kadar çok patates kızartması falan değildi. Potatoes gibi. Potatoes gibi gözüküyor bakın. Yemek yerken bir şey konuştum. Kusura bakmayın. Yani ağzımdan yemek varken konuştum. Umarım benim mikrofonuma bağlı. <laughs> Telefonumla bağlı. Evet, <clears throat> mikrofonuma bağlı. Duyduğunuz gibi. Eskiden Subway Yalova'da yoktu. Ama şimdi Subway var Yalova'da. Sadece bir tanesi var. Ama keşke Yalova'da Arby's diye fast food restoranda açılmış olsaydı. Subway mukbang videosu yaptıktan sonra Yalova'ya gidip Arby's fast foodlarını alıp Getirip video çekecektim. Şu dışarıdaki bağırma sesini duymaktan bıktım. Gerçekten bıktım. Ama birbirlerini tanımadığım için yapabileceğim hiçbir şey kalmadı. Yani susturmak için yapacak hiçbir şey yok. Biftek ve peynir sandviç tadı çok güzel. Hayatımda ilk defa Subway sandviç yedim. Ne Fransa'da ne de Türkiye'de hiçbir zaman Subway yememiştim. Ama artık Subway yedim. Güzel, çok güzel. Biftek ve peynir sandviç o kadar güzel ki bir dahaki seferde aynısını alırım.
Ben bunu hepsi bitireceğim sanmıyorum. Böyle bir köşede bırakayım. Ailem olarak kişi yesin. Ama son bir kez böyle yiyeceğim. Bir de zaten <clears throat> benim de sandviç hepsini yemeği bitirmek zorunda değilim. Çünkü ben zehirlenmek istemiyorum. Ama ne olursa olsun hepsini yemeyi çok seviyorum. Elhamdülillah. Bu arada bu video sonuna geldi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki video için size görüşmek üzere söyleyeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum size. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.